seyirciler, bendeniz Savaş Kalapat. Biziniz Channel Türk TV ekranlarındasınız. Al Sana İş programına hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Kendisi bir anne, bir müteşebbis. iş yapıyor, iş kadını yani. O hani Atatürk'ün Türk kadınlarına emanet ettiği uygarlık, özgüven, direnme onların hepsi bu hanımefendide mevcut. Gerçi zaten söyleşinin devamında bunları göreceğiz. Çünkü gerçekten Türk kadını ekonomik özgürlüğünü eline alması lazım. Bu ülkede kendini fark ettirmesi lazım. Hep mesela biz kadın haklarından, kadın sorunlarından bahsediyoruz. Evet, kadın ekonominin içine girdiği zaman, kendi ekonomik özgürlüğünü kazandığı zaman herkese de baş eder. Hani erkek egemen toplumda yaşıyoruz diyoruz da erkek egemen, egemen, toplumu da darmadağın edebilir. Türk kadınlar o kadar güçlü. Şimdi programımızın e, konu Neslihan Engin Topçu. Neslihan Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar. E, siz annesiniz. Evet. 6 yaşında bir kızınız var. Ama bir iş kadınısınız ya da iş insanısınız. İş kadını demiyorlar zaten. İş insanı diyorlar. E, önce biraz biz, bize kendinizi anlatın. Yani bu annelikten dolayı mı siz bebek konusunda bu kadar e, müteşebbis olmaya karar verdiniz yoksa şartlar mı sizi oraya zorladı, fırsatlar, tesadüfler mi oluştu? Biraz anlatın bize. Tabii. Öncelikle 1991 Çorlu doğumluyum. E, lise eğitimimi tekstil meslek lisesi e, olarak tamamladım. Ardından ön lisans programı moda tasarımı. E, sonrasında lisans programı ise uluslararası ilişkiler olarak tamamladım. Ardından bir moda tasarımı e, yapan bir firmada tüm süreçleri görerek aslında e, sektörün içine dahil olmuş He, oldum. Yani hem mektepli hem alaylı hem oldum. Hem de alaylı. Evet, alaylının evet. E, aslında hani tam anlamıyla alaylı. Çünkü üretimin içinden gelip tasarımı, satın almayı yani bütün süreçleri gördüm. E, sektöre dair birçok konuda. E, Bu ne kadar? Kaç yıl sürdü? 12 mesela? yıl bir 12 yıl. Oo. özel sektör deneyimim oldu. O zaten başlı başına bir üniversite gibi bir şey. Kesinlikle ve gerçekten Türkiye'nin üniversite denilebilecek bir firmasında Öyle aslında. Bu Bizim için sakıncası yok, ismini söyleyebilirsiniz. Işık Grup, ha, gururla abi. söylerim, kendisi sektöre aslında eleman yetiştiren <laughs> bir okul, okul gibi diye geçer ve Adil Bey'in de bu konuda hassasiyeti vardır aslında, okul gibi görür kesinlikle insan kaynakları değil insan gelişimi Peki, olarak. Peki şimdi orada 12 <laughs> sene çalıştınız. Evet. Sonra oradan dediniz ki ben artık kendi kanatlarımla uçmaya başlayacağım dediniz. Aslında. Böyle bir karar mıydı? Yoksa bu e, çocukla ilgili mesela bir bağlantım oluştu? Çocukla ilgili şöyle her anne gibi aslında ben de çocuğum doğduktan sonra bazı hassasiyetlerim ortaya çıktı. İşte organik mi, kumaşı nasıl, nerede üretildi, çocuğa zarar verir mi derken. Kızıma kendim kıyafetler yapmaya başladım. Sonra eşim bir gün dedi ki... Çocuğunuza Çin malı oyuncak aldınız mı? Almadım. Almadınız. Evet. O hassasiyetten almadım. değil mi? Evet o hassasiyetten. Yani e, ülkemizde bazı şeyler bilinmeden yapılıyor ama biz bilinçli olarak ve tekstil içinde olduğumuz için aslında neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu da bize nasıl alışveriş yapmamızı işte ne, neleri almamız gerektiğini bize söylüyor. Ben de kızıma... Bulamadığım şeyler kendim yapmaya başladım. Ya da evet bulduğum şeyler oldu. var mı? Var tabii ki var. Orada mı öğrendiniz yoksa başka? Yok 6 yaşından beri ailem e, tekstil sektöründe olduğu için. Ha yani. Aileden gelen de bir. Aileden diyor. gelen tabii evet. tabii anladım. Anne mesleği diyebilirim. Tamam eşinize dedi. söylediniz. Eşiniz ne dedi? <laughs> Eşin Hadi dedi girelim ya, mi dedi bu işe? Neden dedi kendi markanı yapmıyorsun? Evet dedi hani bir çocuğumuz var. Çok güzel yaptın her şey beğeniliyor. Bir marka olarak dedi çıkabilirsin sen de bir yapmazsan bu işi kimse yapması dedi. Yani bütün süreci biliyorsun. Sonra gecenin üçünde biz isim bulmaya karar verdik. Markamız olsa adı ne olur? <laughs> ne yapabiliriz? Sonra gecenin üç buçuğunda ismi bulduk. Dedik ki unique olmalı, tek olmalı. Unique. Unique ta Taylor tailor yani eşsiz terzi, tek terzi anlamında. Bu da aslında çocuğuma çünkü bir şey yaptığımda her çocukta olsun istemiyordum. Hani Hot kütür olsun istiyordu <laughs> <laughs> ya da bir şey olduğunda dikkat çeksin. Hala kızım okulda giydirdiğimde annelerden dönüş alıyorum Neslihan yapma <laughs> biz yapamıyoruz böyle diye. Ee, günün sonunda markamızı kurduk. Gecenin üç buçuğunda kalktı kostingimizi aldık ve markanın aslında doğuşu başladı. Öyle başladı. Evet. Sonrasında pandemi girdi araya biliyorsunuz. 2019. 2019, 2020 arası biz markayı online ilerletmeye karar verdik. Çünkü zaten her yer kapalıydı ve ben de evdeydim. Ne yapabilirim? Markayı online yönebilirdim. Bu süreçte online tüm süreçleri aslında öğrenme fırsatım oldu. E, deneme, yanılma dediğimiz yöntemlerle online'da eğitimler de aldım. Siz ama butik bir şeyler veriyordunuz değil mi? Evet evet butik ama onu müşteriye ...göstermem gerekiyordu ve bunu mağaza açmadığım için o süreçte... Hep tek miydi ürettikleriniz? Hep tek e, maksimum beş tane olarak e, yani bir seri dediğimiz... ...hani tüm yaşları kapsayan ürünler oldu. Onun haricinde e, evet seri olarak yani çok adetli girdiğim ürünler de oldu... ...fakat e, amacımız bizim burada e, kaliteyi sunmak olduğu için... E, ...doğaya katkı sağlamak olduğu için... Çok sürdürülebilir bir ürün koyduk ve burada çok fazla e, nasıl söylenir, şeye girmek istemedim, fabrikasyona girmek istemedim. Peki ben şey soracağım. İlk başlangıçta, ilk sattığım ürün neydi? İlk sattığım ürün e, bebek zıbınıydı. Zıbın. Zıbın. Daha mı kolaydı? Daha üretimi? kolaydı ve e, hatta şöyle onkolojide yatan bir hastamız vardı, bebiş kendisi her türlü şeyi, her ürünü giyemiyordu. ve ona yüzde organik bir zıbın sattım. Annesi sonra çok teşekkür etti. Çünkü alerjik olduğu için ciğerlerinde hiçbir zıbını giyemiyormuş. İşte kaynar sulardan geçiriyorlarmış, onu bunu yapıyorlarmış. Sonra aylık 20-30 tane badi almaya başladı annesi benden. Çünkü tamamen Organik bir üründü. Siz e, mesela organik organi nasıl saptıyorsunuz. Ürünlerin yani şimdi mesela her şey organik yazabilir. Mesela biz markete gittiğimiz zaman da organik diyor. Ne organik Hı -hı. Allah aşkına bu ortamda bu egzoz dumanları, uçak dumanları e, organik olabilir mi hiçbir şey? Bence organik olamaz. Çünkü. Organik şöyle organik aslında hani e, birazcık marka pazarlama gibi görünse de biz işin içinde olduğumuz için organikteki tamamen pamuk. Kimyasal madde içerisinde yok boyamasında yani e, ürünün renk verilirken kimyasal bir maddesi yok içerisinde. Doğal yollarla Belki boyanmış. Belki anti alerjenik diyebilirsin. Anti alerjik aynen öyle anti alerjik ama bunun yanında tabi pamuğun da e, nereden geldiği nasıl üretildiği o ipliğin içerisinde katkı var mı yok mu tüm süreçleri bildiğimiz bir ürün. Bu yüzden organik. Peki o konuda dürüstler mi? Mesela iplik şu iplikten yapılmıştır. O iplik iplikte de katkı maddesi yoktur diye. Onu zaten üretici tekstil, bunu e, bu konuda dürüst mü? Tekstil bildiğimiz için biz zaten o ipi nasıl ürettiğini ya da elimize aldığımızda o ipte ya da hangi ne olduğunu diyorsun. Markaya göre de değişiyor. Evet, galiba. markaya göre değişiyor. Zaten onların bir sürü testleri oluyor. Yani arkada sundukları kumaş testleri ya da iplik testleri, boyane testleri hepsi oluyor ve buna göre değerlendiriyoruz gün sonunda. Boyalı ürünler mi daha çok çocuklarda, bebeklerde kullanılması makbuldür yoksa şey mi? Mesela kendi doğal rengi olan ip iplikler ya da kumaşlar mı? Yani aslında bu çok ayırmamak gerekiyor. Ee, organik boyalarla da boyanmış ürünler olabiliyor. Bu işte kök boyalar o dediğimiz. Kök boyalar, değil mi? Evet onlarla ama onun haricinde yani ille de natürel renkler giydirin. Ben kızımı rengarenk giydiriyorum ve benim arkamda rengarenk bir marka. Yani çocukları asla renkli dünyalarından koparmıyorum. Unique Taylor. Evet. <laughs> Peki, e, ilk zıbınla başladı bu macera? Zıbınla başladı. Sonra kızımı hot kütür elbiseler, tütülü etekler dikmeye başladım. Sonra bir grup o şekilde devam ettik. Şimdi annelerin aslında ihtiyacı olan tamamlayıcı aksesuarlarla da devam ediyoruz. Biz marka olarak müşteri dinleyen bir markayız. Ee, bundan yaklaşık bir yıl önce kendi deneyim mağazamı açtım. Bu deneyim mağazasında e, aslında müşterilerle birebir... Nerede aşırız? Bakırköy'de Bakırköy ye Müşterilerle birebir e, görüşerek onlar ne istiyor? Çünkü online'de bu kısıtlı. Ama deneyim mağazasına gelen annenin talepleri bizim için o kadar önemli ki. Ee, en son mesela bir annemiz geldi işte çok fazla body alıyorum dedi. Bunu nasıl önüne geçebilirim bilmiyorum. Sonra biz bir uzatma aparatı yaptık. Bu aparatta badinin altına takıldığında bebek 2-3 ay daha uzun süre giyebildi o badiyi. Gibi yani müşteride, müşteriden gelen Çünkü tüm... Çünkü bebek büyüyor herhalde. Evet değil mi? bebeğin boyu uzuyor ama eni genişlemiyor. Boydan sıkma yapıyor. Biz de onu nasıl çözebiliriz? Bir aparat geliştirdik ve o aparatı e, monte ettiğinizde şey, body uzuyor. Düğmeli filan herhalde. Çıt çıtlı, küçük bir, şey, çıt çıtlı body'lere uyan bir aparat. Evet. E, peki Bir de bunu şu şekilde değerlendirdik. Evet bu piyasada olan bir şeydi. Biz bunu konsept haline getirdik. İşte önlüğünü yaptık emzi ee, kaskasını yaptık. Ne oldu? Bizim ürünümüz e, konsept bir ürün oldu. Anneler bununla fotoğraf çekimleri yaptı. Siz bu kadar çocukla uğraşmışken tek çocukta mı kaldınız? Evet. <gülüyor> Günümüz <gülüyor> şartlarıyla maalesef. Ee, evet ikinci bir planımız var ama e, şu an birine yetmemiz gerekiyor ve aynı zamanda aslında benim ikinci olan... bir bebeğim var. <laughs> şu an markam ikinci bir çocuğum. Onu büyütmeye çalışıyorum. Bizim markamız anne eli değen bir marka. Yani ben Mağazamda sattığım hiçbir ürün çocuğuma giydirmeyeceğim bir ürün değil. Bütün hepsini yaparken ya da mağazama koyarken diyorum ki ben bunu eşiha giydirebilirim. Yani. Evet. Bütün annelere de gerçekten o güveni veriyoruz. Bizim için çok önemli. Bu doğada artık biliyorsunuz, doğa kirliliği, birçok şey var. Ben Her sürdürülebilir kirli. olmaya, evet, evet, sürdürülebilir olmaya çalışıyorum ve markamız da bu yönde ilerliyor. Şimdi mesela zıbından birçok şeye evrildiniz. Hı hı. Mesela ürün gamınızda kaç çeşit ürün var? Yaklaşık şu an 50, çeşitten 50 çeşit. çeşitten fazla ürünümüz var. Bunu evet. herhalde siz tek başınıza dikmiyorsunuz. E, te, Tabii artık atölyelerimize diktirir pozisyondayız. Onun haricinde özel koleksiyonlar yapıyoruz, yaptırtıyoruz. E, dediğim gibi tekstilden geldiğimiz için alt tarafta üretim tarafında ciddi bir ağımız var. Bu ağı da kullanıyoruz artık. Ee, ve arkamda da bir ekibim var. O ekibim de e, buradan teşekkür ederim onlara. Kaç kişisiniz mesela? E, şu an dört kişiyiz. Dört kişisiniz. Dört kişi de yani her aşamasında varlar değil online mi? online sürecimizi yöneten arkadaşlarımız var. Mağazada birlikte olduğum bir arkadaşım var. E, onun haricinde arkada e, sosyal medya tarafında bir ekibimiz var. Çünkü bunların hepsi gün sonunda ayrı bir e, bilgelik gerektiren işler ve burada tek başımıza olmak zorlayabiliyor. Eşiniz nasıl karşıladı bu sizin Eşiniz? başarınızı, yükselişinizi? <laughs> Eşim son derece destekleyici ve bu konuda e, zaten kendisi tekstilin içerisinde, o daha dilçakta. Eee son derece dediğim gibi arkamda ve e, her konuda evet yapabilirsin, kadını destekleyen bir eşim var ve bu projede de elinden gelen tüm desteği sağlıyor. Onun kendi başka işi var herhalde. Doğru. Evet, evet. Hı. O başka yani tekstilde yine tedarik zincir direktörü. Peki başınız sıkıştığı zaman ne yapıyorsunuz? Ona koşuyorum. <gülüyor> <gülüyor> Klasik yani. Evet. <laughs> Peki, şimdi e, bu bebek markaları e, ben benim de çocuklarım var. Hı hı. Ben de işte o dediğiniz aşamalardan geçtim. Daha çok eşim ilgilendiği için ama sonuçta finalde onun parası benden çıkıyordu ya. Yani. <laughs> Öyle bir ekonomisi var işin, ya da dinamiği var. Şimdi bebek markaları Türkiye'de hangi aşamada gelişiyor mu? Yani siz muhtemelen bir piyasa araştırması yapmışsınızdır. <laughs> yani e, kendi içinde büyük rakipleri var mı markalara baktığınız zaman. Mesela ben birkaç tane bebek markası biliyorum. Hatta onların büyük mağazalarında biliyorum. <laughs> e, gelişmeye müsait bir sektör mü? bebek tek tekstili. Şöyle söyleyeyim, büyük markalarda bu arada zincir mağazaları olan markalarda üretim yapıyoruz aynı zamanda ihracat yani onların, tarafına onların da. Onların mağazaların içinde oluyor musunuz? Evet, belli ürünlerde içinde bulunuyoruz. İşte küçük küçük aslında bu bizi hani çok aşmayacak ürünlerde. Ee, biz de oralara girmeye çalışıyoruz çünkü Ama Onlar belli... şey isterler bildiğim kadarıyla bir koleksiyon isterler. Koleksiyon e, belli ürün gamlarında giriyoruz. Atıyorum önlük olarak giriyoruz, aksesuar grubu olarak giriyoruz, ya de emzik olarak emzik askısı olarak giriyoruz. E, bu tarz bir girişimimiz var. Onun haricindeki diğerlerini zaten artık onların oturmuş bir yapıları var ve o yapılar üzerinden ilerliyorlar. Hani orayı çok bölmek mümkün değil. E, bebek kız şeyinde e, sektöründe şöyle bir olay var. Evet e, rakip çok fazla. Ama burada bizim rakibimiz e, olan markalar fiyatları çok yukarıda. Biz kaliteyi uygun fiyata, yani tekstilin içerisinde olduğumuz için neyin nereden, nasıl alındığını biliyoruz ve biz burada markaplarımız çok yukarıda değil. E, biz aşağıda tutarak ulaşılabilirliği sağlıyoruz. Peki tüketici, e, şimdi ben de bir tüketiciyim ama siz de üretimde olan bir insan ve aynı zamanda tüketici de sayılırsınız. E, onun dengesini daha iyi kurabilirsiniz diye soracağım. Şimdi tüketici ucuz mala ya da pahalı mala nasıl bakıyor? Endişesi nedir orada? Ya diyor ki ya bu ucuz olduğuna göre şeyi de ucuzdur. Yani ipliği de ucuzdur. Şu hı hı. da ucuzdur. Bu ucuz. Yani bazen biliyorsunuz şeyle tasarımla e, işi renklendirebilirsiniz. Güzelleştirebilirsiniz ama içerik kötüyse tasarım nereye kadar sizi taşıyabilir? Kesinlikle. Siz mesela onun nasıl dengesini kuruyorsunuz ya da yorumlayabilirsiniz bunu? Biz şöyle e, dediğim gibi deneyim mağazasına gelen her müşterimize o ürünün süreçlerini anlatıyoruz. Onlarla diyalog kuruyoruz ve bu diyalogda ürünü anlatıyoruz. Bizim amacımız zaten burada kalitemizi ortaya koyup onlara neler yaptığımızı anlatmak. Sonra o müşteri bir tane satın alıyor ve ardından ikinci gün gelip üç tane daha alıyor. Bu ürünün yıkamasına bakıyor, çocuğunun rahatlığına bakıyor ve biz bunlara dikkat ettiğimiz için onlar da bunu görebiliyorlar. Yani Mesela şimdi sıra... bakın zıbın çok yıkanan bir şeydir. Hı hı. Çünkü kirlenir. Bebek kirletir altını. İşte sürekli yıkama, yıkama gerektir. Evet. E, mesela eğer desenli bir zıbınsa örnek veriyorum sadece ya da body ise body hı hı. genelde beyaz tercih ediyorlar değil mi? Renk tercih eden var. Değişiyor. Değişiyor. Desenli tercih edenler. Şimdi eden o, siz nelerinizden... çamaşır makinesine attınız, çıkarttınız, attınız, çıkarttınız bir süre sonra renkler başka yere doğru uçuyor. Evet. E, mesela kök boyalarda fark ediyor mu? Tekstil boyalarında mı fark ediyor? E, şöyle her ürünün aslında belli bir yıkama e, prosedürü var. O prosedür Uyulduğu noktada e, renk atması olmuyor. Hele bu bebek ürünlerinde e, çok yaşadığımız bir şey değil. Çünkü aslında biz bunları e, öyle testlerden geçiriyoruz ki bebek ürün dediğiniz 30 derecede yıkanmıyor. Bu ürün 60 derecede 60 hijyenik derece. olması Hı -hı. adına ya da ütü. Mesela bütün bebeklerimizin ürünleri ne yapıyoruz? 2 yaşına kadar ütülüyoruz. Anti alerjik duruma getirilmek için, tozlarını ödeyebilmek için. E, bu yüzden biz hepsinin testini yapmış oluyoruz arkada. Ya da e, o üründe bir renk kök boyalarda illa ki e, çünkü 60 dereceye maruz kaldığında ve deterjana maruz kaldığında illa bir renk olması meydana geliyor. Bunu da müşteri alırken diyoruz ki bak aldığın ürün organik boyalarla üretilmiştir. Bunda renk atması olacaktır. E, ama onun haricinde e, ürünler çok canlı e, renkler olmadığı için yani kimyasalı ağır ürünler olmadığı için zaten bu e, kendi içerisinde kayboluyor. O çok gözü gelmiyor ve müşterilerimiz de zaten bunu biliyor. Satarken söylüyoruz ve çıt çıtlarında mesela biz en çok bebe badilerinde yaşanan bir sıkıntıdır bu çıt, çıt kopmaları. Çünkü sürekli çıt çocuğun altını değiştirirken biz mesela bunun garantisini veriyoruz. Çünkü bizim orada geliştirmiş olduğumuz bir sistemle o çıt, çıt yani badiden örme kumaştan ayrılmasını imkansızlaştırıyoruz evet çok Yoksa metale bir şey olmuyor da e, onun bağlantısında evet, problem bağlantısında, çıkıyor. Bağlantısında, kumaşında yırtılma oluyor çok fazla aç kapadan. E, biz mesela bunun önüne geçiyoruz ki vadinin ömrünü uzatalım. Dediğim gibi biz sürdürülebilirliğe önem veriyoruz ve bunu da yaparken bir sürü testten geçiyoruz. Kendi çocuğumuzla deniyoruz en önemlisi. Peki e, yani sizin herhalde bir şeyiniz var artık. E, bir çevreniz oluştu. Hı -hı. Yani müdavimleriniz var mıdır bilemem markanızı. Bir e, nereye doğru evrileceksiniz? Mesela planlarınız var mı gelecekle ilgili? Biz şu an yerel bir markayız. Aslında yerelde kendimizi tanıtmaya e, <laughs> ve ispatlamaya çalışıyoruz. E, bu ispatın sonunda tabii ki de bizim yurt dışına açılma gibi bir niyetimiz var. Burada hem ihracat alanında... Ama orada dev, devler var biliyorsunuz. Biliyoruz fakat daha butik ilerleyebilmek istiyoruz aslında biz de. O devlere evet gün sonunda belki ulaşacağız. İleri, yani hedef olmadan yol alınmaz. Ee, Mesela ama, zincir mağazalara girseniz müthiş bir şey. Kesinlikle Ama o zaman da tabii şimdi şöyle hani büyük işin büyük külfeti vardır. Şimdi siz zincir mağazaya yurt dışına ihraç etmeye kalktığınız zaman o zaman sizden beş tane on tane değil belki bin tane on bin tane falan kesinlikle isteyecekler. Kesinlikle adetler çok farklı konuşuluyor oraya girildiğinde. Ee, ama biz önce bir yerelde var olalım kendimizi bir ispatlayalım zaten gün sonunda bizi ...orayı ister istemez taşıyacaktır diye düşünüyorum. Mesela bavul turizmi yapan yabancılar var. Hı hı. Özellikle eski Demir perde ülkeleri, işte Rusya'dan, hı hı. işte o, o bölgedeki ülkelerden. Mesela sizden mesela böyle gelip bavul turizmi için ürün alan, götüren, ülkesinde satan, sonra tekrar gelip alan var mı? Şöyle e, is, e, ülke ismi vereyim, İran'dan bir müşterimiz var. Hı hı. Aslında iki tane, bir Azerbaycan, bir İran müşterimiz var. Bunlar bizden... E, Belli gruplarda ürün alımları yapıyorlar, bunlara veriyoruz ama aslında çok tercih etmiyoruz çünkü bizim ürünümüzü anlatamıyorlar. Yani onlar sadece orada ticaretini yapıyorlar. Biz anlaşılmak istiyoruz. Hmm. Bir markayız, varız ve biz kaliteliyiz. E, annelere ulaşılabilir kaliteyi sunmak istiyoruz ve bunun altını doldurmamız lazım. Yani Unique Tailor'ı aldığında Aa, body aldım demesin ya da... Aa, Eşofman aldım demesin. Bu markanın altında yatan e, sosyal sorumluluğu görsün istiyoruz. Çünkü biz kadına yatırım yapıyoruz. Bir de emeği görsün yani. Emeği görsün. E, biz bir anneyiz en öncesinde. Anne eli değdiğini bilsin. O zaman e, müşterimiz bizim ürünümüzle bağ kuracak. Bağ kurmuş bir müşteri, bağ kurmamış on müşteriden daha iyi bizim için. Yani biz bağlı müşteri istiyoruz Peki, ve şu şey an hep şöyle. Peki şey mesela öyle. bazen derler ki hani aile gibi olduk. Şimdi bazen müşteriyle satıcı arasında ya da üretici arasında böyle enteresan bağlar kurulur. Bu sosyal medyada bunun örneklerini görüyoruz. Şimdi sizin mağazanıza gelen ve sizden işte pek çok defa alışveriş yapmış bir insanla herhalde fiziken tanışıyorsunuz. Evet. Ee, o, da, o da size mesela deneyimlerini anlatıyor. Siz de onları bir kenara not ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bunu böyle yapalım, şöyle yapalım filan Bir ayar çöküyorsunuz yani <laughs> yaptığınız işi. Sonra mesela ee, bu şeyleşiyor mu? Yani aile, aile haline dönüşüyor mu olay? Biz önce her zaman saygımızı koruyoruz müşterimize karşı. E, ee, aile, aileleşiyoruz, şöyle aileleşiyoruz. Çünkü artık onun çocuğunu tanıyoruz. Ee, ne aldığını biliyoruz. Ne giydirmek istediğini biliyoruz. Bütçesini biliyoruz. Sunduğumuz ürünler ona göre oluyor. Ya da bizim için Söylediğiniz gibi her gelen müşteriyi dinliyoruz ve bir müşteri diyor ki dediğimiz müşteri yorumlarını not alıyoruz. Çünkü onlara hitap etmek adına ne istediklerini bilmemiz gerekiyor. Her müşterimiz de aslında yani o kadar samimiyiz ki kendi çocuklarımız gibi görüyoruz çocuklarını. Ve bu da müşterileri çok rahatlatıyor. Biliyor ki güvenilir bir yer, iade, değişim ya da olmadı gelebiliyor ya da... En son o konudaki şeyiniz nedir? Tavrınız nedir? Mesela şimdi e, herhangi bir markayı söylemeyeceğim ama sonuçta şey var. E, tüketici hakları yasası var. Hı hı. Orada da diyor ki 15 gün içinde beğenmesi iade eder diyor. Ve diyor e, satıcılığı hiçbir hak iddia edemez diyor. Hı hı. E, mesela sizde böyle 15 günde bir iadeden gelip değiştir, yani değiştiren olabilir belki ölçü uymadığı hı hı. için. İadeden oluyor mu? şöyle iade tabii ki de oluyor çünkü biz bir ürünümüzü zorla satamayız. O ürün onu Elbette. olmadıysa hediye Mutlu alıyor. olması lazım. Kesinlikle değil mi? müşterinin memnuniyeti benim için en önemli, en önemli en ön sırada olan bir durum. Müşteri eğer beğenmediğinde ve gelip yerine başka bir şey bulmak istemedin ya da bulmadığında diyoruz ki evet biz bu ürünü geri alabiliriz çünkü ürün bizim ürünümüz. Müşteriyi üzmek asla istemeyiz. Hatta geçen biz internette de mevcut satışlarımız var. İnternetten bir müşterimiz yazdı. E, Marketplace'den bir ürün aldı. iki i̇ki tane almış. Bir tanesini iade etmek istedi. Muhtemelen beden denedi. Tabii ki de memnuniyetle kabul ederiz. Yani o ürün ayıplı bir ürün değil. istediği bir ürün, kendi sipariş ettiği bir ürün ama bu bizi asla zorlamıyor. Yani ya da zorumuza gitmiyor. O ürün bizim ürünümüz ve kabul ediyoruz. Kimseye zorda bırakmıyoruz. Peki şimdi programın sonuna doğru geliyoruz. Ee, şimdi Bakırköy'de bir mağazanız var. Hı hı. Ee, mesela bulunduğunuz bölgede bebek mağazası var mı başka? Ee, şöyle bulunduğum bölgede bebek mağazası yok. Yok. Evet daha aslında içeride yani Bakırköy çarşı dediğimiz yerde bebek markaları ve mağazaları var. Ee, bizim amacımız zaten e, bizi geçen gören gelsin değil biz bilen gelsin. O yüzden biz ha, biraz daha bir evet yukarıdayız. Dediğim gibi biz kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bizi bilen zaten gün sonunda gelecek. Yani bundan çok eminiz. Yaptığımız işin arkasındayız. En önemlisi bu yani. Bunun gururunu yaşıyorum. E, sektörü biliyorum, tekstili biliyorum e, ve çocuğu biliyorum yani çocuğum olduğu için. Çocuk ne ister, anneler ne isteri biliyorum aslında. Anneler ne ister aslında, çocuk evet. yani çocuk belki bel, belli bir yaşa kadar hı hı. bu e, çocuk kıyafetleri de üretiyorsunuz herhalde değil mi şeyler böyle işte hani irmiş insanlar Nisanlar. E, tabi tabi onları balolar, da yapıyoruz doğum evet günleri evet, falan. evet parti kıyafetleri de yapıyoruz ama parti kıyafetlerine çok girmiyoruz çünkü onlar çocuğu aslında terleten ürünler yani polyester içeriği fazla yüksek olan. Biz burada ne yapıyoruz İç hastalarını tamamen pamuk yapıyoruz. Annelerin o kadar değişik ihtiyaçları ve talepleri oluyor ki. Diyoruz ki hayır bu ürün olmaz. Şu olmamız... bale falan yapıyor Evet musunuz? yapıyoruz. Onu bir de günlük kıyafete adapte etmişler galiba. Evet ya artık e, sistem o kadar zorbacı ki yani zorbacı diyebilirim. Her anne aslında onu yapmak zorunda olduğunu düşünüyor. Hani varlıklı olan da e, olmayan da bir diretme var orada ve biz bu diretmeyi istemiyoruz. Tabii siz bu ürünlerde yazlık kışlık diye de belli ayrımlarınız var Kesinlikle herhalde. Kesinlikle sezon. Çok... O çorapları filan siz üretiyor musunuz çorapları? Ee, çorap üretimi ayrı bir sektör. Aslında burada üretmiyoruz. Yani çok fazla aksesuar grubumuzda çorap, taç ya da işte kilotlu çorap gibi ürünlerimiz yok. Ee, o dediğim gibi ayrı bir bilgelik gerektiriyor. Orada da bilmediğimiz taşın altına koyduğumuz. Peki şimdi siz kızınız var. Ee, i̇nşallah ileride de oğlunuz filan da olur. Böyle, ha, i̇nşallah. Böyle bir dengeleme yaparsınız. Şimdi kızlar ben benim de kızım var. Ben işte mesela ona aşığım. Kızım. Babaların. Tamam. Babalar kızlarına aşıktır. Kızlar da babalarına. Böyle bir tecelli var. Şimdi oğlumu da çok seviyorum. Yani onu da ayırt ayır etme. Evlat ayırt edilmez zaten. Ama Kızlar daha naiftir. Kızlar böyle bir süsü çok daha fazladır. İşte anneler babalar özenir aman kızım şunu da taksın bunu taksın. Erkekler de öyle değil. Erkekler de son zamanlarda erkekler biraz değişti de yani şey evet. olarak böyle aksesuarlar falan takıyor. Evet, Ama evet. kızlarınki kızların süsü bitmez yani. Şimdi mesela yaptığınız aksesuarlarda hani kendi kızımda da uyguluyorum işte bakıyorum filan dediğiniz durumlar oluyor mu? Yoksa dünyadaki trendlere mi bakıyorsunuz? Şimdi, o andaki modalara mı bakıyorsunuz? E, zaten önce modaya bakmak durumundayız. Yani eğer bu sektörün içerisindeyse... Hangi renkler? Hangi renkler moda? E, çünkü çocuklar evet istiyor ama anneler bunu satın alıyor. Anne de e, sezonu ayak uydurmak istiyor. Bu yüzden evet sektörü tamamen e, takip ediyoruz. Bu işte WGSN gibi e, siteler var. Onun haricinde dünya modası var. Bunların hepsini çocukla ilgili renkleri Hepsini takip ediyoruz. Hatta geçen hafta bir çocuk fuarı vardı. Gittik fuarı gezdik. Ay, neler vardı Dünya neler yapmış? Bunların hepsini çocukla ilgili renkleri. Aslında hepsini takip ediyoruz. Hatta gördük. geçen hafta bir ee, çocuk fuarı vardı. Olabildiğince Gittik. fuarı gezdim. ayak uydurmaya çalışıyoruz. Neler var? Markalar evet. neler yapmış? Sürekli önümüzdeki olan senenin ürün var ama onun haricinde gördük. renklerde. Ee, ya da işte burada badim. Ola 100 bin satıcı ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ama bu sezon pembe evet. sattınız. Önümüzdeki sezon yeşili olan oldu. ürün gruplarımız da var ama onun haricinde renklerde ya da işte bedi ile alakalı. 100 yıl satacağımız bir ürün. Ama bu Peki, sezon pembe sattınız. Önümüzdeki sezon yeşili mi oldu? Ben çok teşekkür Önümüzdeki ederim. Çok gayet güzel <laughs> bu geçti. Da sektör aslında böyle. takip etmeye alakalı bir Çok sağ olun. Sizin tabii niyetiniz ve çok teşekkür ederiz. Mesaj olarak ben çok teşekkür ederim. Gayet güzel <laughs> geçti. Mesaj olarak insanlara. Evet. Çok sağ olun. Sizin tabii niyetiniz. Ve e, şu kameraya <laughs> söylemek istediğiniz <laughs> mesaj, annelere söylemek istediğiniz var mı? Hangi ölçüde, ne kadar tüketmeliyiz? Evet, evet. E, ülkenin durumu çok da endişe zaten. Kesinlikle. Evet, şu an gelen birçok müşterimizde gördüğümüz aslında e, kısıtlı bütçe biz bu bütçeyle aldığımız, ver, sattığımız ürünün ne kadar uzun süreli kullanılabileceğini Bak, şu <laughs> yani biz Annelere ki, söyleyeyim. sürdürebilir olalım. Hangi ölçüde ne kadar tüketmeliyiz? Yararlı olalım. Evet. Ne kadar Ülkenin çok tüketirsek o kadar tüketiriz. Şu an gelen birçok müşterimizde gördüğümüz durumdayım. aslında e, kısıtlı bütçe. Öyle. Biz Peki, yani çok teşekkür ederim. Aldığımız, vergi, sattığımız <laughs> Sevgili, sevgili ne seyirciler, Neslihan Engin Topçu'yu konuk ettik. Yani Güzel bir söyleşi yaptık. Sürdürebilir olalım. Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Yararlı olalım. Ne kadar çok o kadar.